Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir, güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle biten ürünlerimi paylaşacağım. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi hemen şöyle her zamanki gibi bitenler sepetimi göstereyim. Birazcık da şöyle torbamda ürünlerim var. Hem eski ürünleri göreceksiniz, her zaman kullandığım, çok sevdiğim ürünleri göreceksiniz. Hem de yeni ürünleri göreceksiniz. Hemen başlayalım. Elime gelen ilk ürüne başlıyorum. Mia Clinica'nın bu C vitamini serumunu bitirmiştim. İçeriğinde vitamin E, cadı fındığı, ginseng ve yeşil çay var. Gerçekten güzel bir içeriği var ve başlangıç olarak uygun bir ürün. Ben de bu sene cildimi, zaten geçmişte de çok fazla böyle bir C vitamini serum deneyimim yok. Soltis'in C vitaminini kullanmıştım daha önce. O da SPF 50 korumalı. Aynı zamanda da böyle bir güneş kremiydi. Güzel bir serumdu. Ondan da çok memnun kalmıştım. Bu üründen de gerçekten memnun kaldım ve sonrasında da daha önce bahsetmiştim, yüksek oranlı bir C vitaminine başladım. Başlangıç için gerçekten çok memnun kaldım. Cildimi irrite etmedi ve çok güzel aydınlattı. Yani ilk kullanımdan itibaren diyebilirim. Gerçekten o aydınlık, o ışıl ışıl görüntüyü görebildim. O yüzden bunu çok beğendim. Ve Mia Clinica'nın zaten birçok ürününü çok severek kullanıyorum. Azelaic asidi mesela favorim. Kirpik serumu. Hemen iki tane daha sipariş ettim ondan, biliyor musunuz? Gelince göstereceğim size. Annem de kullanmaya başladı. Gerçekten çok fazla etkisini görüyoruz. Kirpiklerde, kaşlarda. Çok memnun olduğum için tekrar ondan sipariş ettim. Dediğim gibi yani birçok ürününü çok beğeniyorum. C vitaminini de çok beğendim. Bu da aklınızda bulunsun. İndirimlerde özellikle çok uygun fiyatlara geliyor. Normal fiyatları da yüksek değil zaten ama fiyat performans olarak çok başarılı bir marka olduğunu söyleyebilirim. Hemen şöyle bir başka ürüne geçiyorum. Sessü'nün bu hassas ciltler için Sirada bandını aldım yüz için. Ben bunları çok sık kullanmıyorum. Her aldığımda, gösterdiğimde bunu size söylüyorum. Çok sık kullanmıyorum ama evde mutlaka elimin altında olmasını istiyorum. Ben arkasından son zamanlarda çok severek kullandığım, şu anda da yenisini kullanıyorum. Morphos'un kuru şampuanını göstereceğim size. Batiste'i çok seviyorum. Yani benim favorim Batiste söylüyorum. Aralarında da herhalde bir 80 lira gibi bir fiyat farkı var. Yani o da tabii ki tercih edilebilir. Bu da tabii ki tercih edilebilir ama bir tık daha uygun fiyatlı olsun, güzel olsun diyorsanız bu bence çok güzel bir kuru şampuan. Beyazlık bırakmıyor, çok güzel kokuyor ve sıktığınızda da böyle ferahlatıyor. Aslında birkaç özelliği, yani çok güzel kokuyor olması falan Batiste'den daha güzel. Etki olarak da yani ilk başta mesela kullandığımda dedim çok beğenmedim herhalde. Yani böyle bir garip, hani o soğuk his böyle aynı zamanda yağlandırıyormuş gibi gelmişti saçımı. Ama şöyle bir işte şey yaptığınızda, yedirdiğinizde, bir 5 dakika sonra aynaya baktığınızda çok böyle dolgun ve güzel bir görüntü veriyor ve gün boyu da idare ediyor. Benim gerçekten beğendiğim bir ürün oldu. Aklınızda bulunsun. Tabii ki Bioderma'nın bir misel suyunu bitirdim. Bu kesinlikle favorim. Çok çok güzel. Uygun fiyatlı olarak da açıkçası Garnier'i bunun ayarında görüyorum. Tabii ki içerik olarak vesaire değil ama etki olarak böyle yani uygun fiyatlısını istiyorsanız da kesinlikle Garnier. Onu da zaten hepimiz kullanmışızdır. Şimdi yine Bioderma'nın bir ürününü göstereceğim. Bunu birazcık aslında kesip kullanmam lazım. Şöyle Yatay koydum ki biraz gelsin şu kısmı da alabileyim. Çok güzel bir nemlendirici kuru ciltler için. Yani bunu yüz için de kullanabilirsiniz. Komple vücudunuz için de kullanabilirsiniz. Yüz için tabii ki şunu söylemek lazım. Hem sivilceye meyilli değilse cildiniz hem de çok kuruysa gayet güzel bir nemlendirici. Sivilceye meyilli ciltler için kesinlikle uygun değil. Vücut içinse gerçekten çok güzel, çok başarılı ve şöyle 500 mililitrelik büyük bir boy kesinlikle alınabilir. Kesinlikle çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Çok güzel nemlendiriyor cildi. Şöyle göstermiş olayım. Bioderma'nın bu Atoderm Krem Ultra'sı. Fiyatı da indirimlerle falan bayağı uygun oluyor diye düşünüyorum. Çünkü bayağı büyük yani. Hani kesinlikle değer diyebilirim. Şöyle Nivea'nın 4 adet göz makyaj temizleyicisinden bitirdim. Çift fazla olanından. Bunu çok beğeniyorum. Daha önce de söylemiştim size. Yıllarca mesela Yves Rocher aldım. Hani onu da çok beğenirim. Gerçekten çok başarılı bir göz makyaj temizleyici. Ama arada çok büyük bir fiyat farkı var ve bu ürünler hani böyle ya her hafta bitiyor açıkçası. Çok çabuk bitiyor. Ve uygun fiyatlı ve başarılı bir ürün varsa kesinlikle onu kullanmak çok mantıklı. Ben de hani buna dönmüştüm. Yani unutmuşum bunun performansının ne kadar iyi olduğunu. Tekrar bir deneyince dedim ki çok başarılı yani. Hani gözde bir buğu yaratmıyor. Herhangi bir hassasiyet benim gözlerimde olmadı. Kirpik dökmüyor. Çok iyi temizliyor. İndirimlerde bayağı böyle stoklu stoklu almıştım. Şimdi yalnız şeyi gördüm. Gratis'te, Watsons'ta da öyle miydi bilmiyorum da mutlaka öyledir. Şimdi biz bunu 80-90 liralardan alıyorduk indirimde. Şimdiki indirimde fiyatı 130 lira falan ve bu böyle 1-2 hafta içerisinde oldu. Yani özellikle bu üründe çok dikkatimi çekti. <laughs> Niye böyle bir zam geldi anlamadım. Diğer ürünlerde bu kadar bariz bir zam yok ama bunda çok fazlaydı. Yani bilmiyorum. İndirimdeyken kesinlikle bunu alın, deneyin. Denemediyseniz bence çok güzel bir makyaj temizleyici. Hemen arkasından şöyle Pharmaceris markasının göstereyim. SPF 20 korumalı, yağlı ve karma ciltler için uygun olan nemlendiricisini bitirdim. Bunu eczaneden almıştım. Gerçekten çok beğendim. Koruması olması da kış ayları için özellikle çok güzeldi. Çok beğenerek kullanmıştım. Yağlı ve karma ciltler nemlendirici arıyorsa ve bütçem var alabilirim diyorsanız buna kesinlikle bir bakın. Kendi sitesi var sanırım. Orada satılıyor. Trendyol'da böyle hani çok güvenilir bir mağazada satıldığını ben görmedim açıkçası. Hani biliyorsanız paylaşırsanız o ayrı ama bence eczanelerden ya da kendi sayfasından bakın derim. Çok güzel bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Diğer ürünleri de bu arada bayağı güzel. Hani şunu bakın, yağlı ve karma ciltliyseniz güzel bir nemlendirici bulamıyorsanız bayağı güzel. Sıfır yağ. Çok güzel de nemlendiriyor ve SPF 20 koruması var. Tabii ki bir tane daha vücut losyonu bitirdim. Sessü'nün bu vücut losyonunu ben çok seviyorum biliyorsunuz ki. Geçen yazdan beri sanırım sürekli satın aldığım bir ürün. İlk olarak marka gönderisi şeklinde gelmişti. Ürünle tanışmıştım. Bu arada karnım gurulduyor. Çok özür dilerim. Gurulduyor şu anda. Sesi geliyorsa kusura bakmayın. Konuşurken bastırmaya çalışıyorum ama gurulduyor.
Neyse, çok beğenerek ben bunu kullanıyorum. Hem bence bubblegum kokulu, kokusu çok güzel. Hem çilek bacak yok etme etkisinin, işte peeling yapıyorsanız, lazer yapıyorsanız bu arada tabii ki tek başına asla değil ama böyle bir etkisinin olduğunu da, güzel, olumlu bir etkisinin olduğunu da söyleyebilirim. Güzel de nemlendiriyor bence. Ben böyle almaya devam ediyorum bunu. Güzel, çok güzel. Yani Sessù'nun peelingi de çok güzel. Bu vücut losyonu da çok güzel. Deneyebilirsiniz. Şöyle bir tane Close Up markasının diş macununu bitirdim. Bunları da indirimden almıştım. Her rengini deniyorum. Güzel, bence fena değil. Gayet güzel diş macunları. Tabii ki ben bir bitenler videosu çekerim de swissoderm olmaz mı? <laughs> Tabii ki var. Severek kullanmaya devam ediyorum. Çok da bir şey söylemeyeyim artık. Yani herkes de biliyordur diye düşünüyorum. Rossmann'daki swissoderm fiyatlarına da çok büyük bir zam gelmişti. Tekrar bir indirdiler. Yani 450 liraydı indirimli hali. Şeyden çıktı. 345'ten çıktı sanırım. Şimdi tekrar onu 399'a indirmişler. Yine kendi sitelerinden, yani Trendyol'daki kendi mağazalarından uygun fiyatta ve Fenty'nin çok severek kullandığım bu kapatıcısının ikincisini de bitirdim. Üçüncüsünü hemen satın aldım. Bu da bitenlerde size göstermek istedim. Uzun zamandır bunu çok severek kullanıyorum biliyorsunuz ki. Bu yüksek fiyatlı ürünlerde zaten hani iki görüş oluyor. Yani ya çok sevenler ya hiç sevmeyenler oluyor. Bu ürün hakkında da hem çok olumsuz yorumlar var hem de çok beğenen bir taraf var. Ben kesinlikle beğenen taraftayım. Özellikle kupkuru gözaltınız varsa bence çok başarılı. Yani mesela Sephora'nın sitesinde yorumları okuduğumda çok kötü bir kapatıcıymış gibi bahsediliyor. Belki cilde uymuyor, belki işte göz altları ne bileyim yeteri kadar kuru değil ya da uymuyor, yani bir şey olabilir yani. Hepimiz her ürünü beğeneceğiz diye bir şey yok. Hepimize her ürün iyi gelecek diye bir şey yok. Ben de mesela okuduğumda o kadar şaşırıyorum ki o yorumları. Mesela çizgileri doluyor diyorlar. Bende dolmuyor. Renk değiştiriyor, renk değiştirmiyor. İşte ne bileyim kuru bir görüntüsü oluyor diyenler var. Ya bu zamana kadar kullandığım en nemli duran ve saatlerce duran ürünlerden bir tanesi. Dediğim gibi ben çok severek kullanıyorum. Çok beğeniyorum. 185C rengini kullanıyorum. Devam. Yine aldım bundan yani. Hani dedim bir değiştireyim falan ama sonra gittim tekrar bundan aldım. Bilmiyorum. Ben çok beğeniyorum. Eğer ki diyorsanız hani benim göz altlarım çok kuru, böyle bir probleminiz varsa bence deneyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Ve bir tane de biberiye suyu bitirdim. Bunu düzenli olarak kullanıyorum. Bayağıdır kullanıyorum. Herhalde 7-8 ay oldu. Belki de geçmiş bile olabilir. Gerçekten çok memnunum. Biberiye suyu bana çok iyi geliyor. Markadan bağımsız olarak yani herhangi bir markanın ürününü de deneyebilirim. Yine öneriniz varsa. Ben biberiye suyunu çok beğeniyorum. Benim saçıma çok iyi geliyor. O yüzden kullanmaya devam ediyorum. Şöyle bir tane Isana'nın erkekler için olan köpüğünden bitirdim. Bunu şeyi bulamadığımda almıştım. Epilasyon köpüğünü bulamadığımda dedim ya bundan alıyorum diye bitirmişim onu da. Ama epilasyon köpükleri farkındaysanız bir süredir bayağı stokları iyi yani. Her şekilde bulunuyor. Şimdi onlardan bayağı yedekledim. Onlardan devam ediyorum tabii ki. Onlar çok daha güzel. Sonrasında La Roche-Posay'in bu Anthelios uvmune 400'ün bu likit versiyonu. Kuru ciltler için gerçekten çok güzel bir güneş kremi. Işıl ışıl gösteriyor cildinizi. Çok da güzel koruyor. Ben senelerdir yani severek kullanıyorum. Gerçekten güzel bir ürün.
Çok severek kullandığım bir ürün göstereceğim size. Alix Avie'nin bu makyaj bazı. Şimdi yeni yeni popüler oluyor. Biz bunu bayağı bir önce denemiştik. SPF 30 koruması var ve tam böyle kuru ciltler için çok güzel bir makyaj bazı. Çok iyi nemlendiriyor cildi. Parfüm kokusu var. Yani güzel bir koku ama tabii ki yine rahatsız olanlar olabilir. Onu belirteyim. Işıl ışıl gösteriyor cildi ve bir markanın Bobbi Brown'un sanırım makyaj bazına da benzer gösteriliyor. Daha uygun fiyatlısı olarak. Buna kesinlikle bakabilirsiniz. Özellikle kuru bir cildiniz varsa gün boyu hem makyajı çok iyi tutuyor hem de nemli bir görünüm de veriyor, his de veriyor. Bunu gerçekten çok severek kullandığımı söyleyebilirim. Cildimin kupkuru olduğu dönemlerde. Buna bakın, fiyatı artmadan değerlendirin. Çünkü şimdi görüyorum Instagram'da falan çok fazla konuşulmaya başlandı. Bir anda ürün popüler oldu. Şey olabilir, fiyatı yükselebilir. Bir tane Kalyon'un bu tırnak sertleştiricisinden bitirdim. Bu geri kalan kısmı da bozuk maalesef ki. O yüzden atıyorum. Bunu çok severek kullanıyorum. Her zaman alırım. Şöyle bir tane Benri'nin kare pamuğundan bitirmişim. Daha fazla pamuk bitirdim tabii ki de bir tanesini atmışım. Şöyle yine çok ara ara kullandığım ama kullanacağım zaman da pratik olsun diye bant kullanacağım zamanlar kesinlikle tercih ettiğim MJ Care'ın bu siyah nokta bandı. Gerçekten tamamen burun üzerindeki o yağları vesaire çok güzel çekiyor. Size bir ürün daha göstereceğim. Şöyle TTO'nun böyle okuyayım. Black şampuan olarak geçen bir saç vücut şampuanını göstereceğim. Ben duş jeli olarak bunu kullandım. Çay ağacı yağı, azelaik asit ve salisilik asit var içeriğinde. Yağlı ve kepekli saçlar için ama dediğim gibi yani vücut şampuanı olarak da kullanılıyor. Duş jeli olarak da. Ben duş jeli olarak kullandım. Neden kullandım? Öncelikle zaten bir sivilce vesaire probleminiz varsa zaten çok iyi gelecektir ama ben ne için kullanıyorum biliyor musunuz? Aklınızda bulunsun. Dışarıda kıyafet deniyoruz ya. Ondan sonra yani geldikten sonra bu tarz ürünleri kullanmak çok önemliymiş. Çay ağacı yağı içeren ürünleri. Dışarıda kıyafetler denediğinizde bu tarz şampuanlarla yıkanabilirsiniz. Isana köpükten bahsetmişken tabii ki bir epilasyon köpüğü de bitirdim. Bu Fruity Breeze'i seviyorum. Kokusu çok güzel. Normal olana göre birazcık daha böyle sıvı yapıda ama bunu da çok beğeniyorum. Bu da böyle kalıcı gibi, bilmiyorum hani sınırlı sayıda gibi gelmişti ama hala var. Bundan da alabilirsiniz. Kokusu çok güzel. Maruderm'in şöyle bir vücut peelingini bitirdim. Bunun yenisini açtım. Ben bayağı beğeniyorum. Maruderm'in peelingleri bence çok güzel. Sadece şeyin uyarısını yapabilirim. Önerisini değil. Roaccutane tarzı tedaviler görüyorsanız, cildiniz hassassa, cildinizde böyle yaralar vesaire varsa, bacaklarınızda falan hassassa yani en temel olarak onu söyleyeyim. Bu tarz tanecikli peelingler böyle ince de olsa yakıyor. Yani bu yağlı peelingler yakıyor. Şu an benim öyle bir durumum olmadığı için çok severek kullandım ama böyle bir durumunuz varsa, hassassa vücudunuz yakabilir. O zaman böyle jel kıvamındaki peelingler çok daha güzel oluyor. Aklınızda bulunsun. Kiko'nun şöyle seneler öncesinden bir gloss'u var. O kadar kötü kokuyor ki. Bayağı kullanmıştım. Bu dış şeylerin olduğuna bakmayın. Ama şu an maalesef ki vedalaşıyoruz. Çünkü Seneler oldu gerçekten. Bir tane daha şöyle siyah nokta bandı atmışım. Bu uzun zamandır biriktirdiğim bitenlerdendi. Hemen şöyle bir ürün daha göstereceğim. Yine çok uzun zamandır bende olan, yazın çok kullandığım, özellikle vücut için, yüz için çok yağlı gelmişti. Yani korkunç yağlı. Tereyağı sürüyor gibiydiniz. Ama vücut için korumasını inanılmaz beğendiğim bir ürün olmuştu. Labonita markasının bu stick güneş kremi vücut için gerçekten çok severek kullandım. Ama yani yüz için kesinlikle yani kuru ciltlerin bile çok seveceği bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Bildiğiniz tereyağı diyebilirim. Ay şöyle poşetin içine attıklarım tabii ki akmış ve çok kötü. Şöyle bez almadan size göstereceğim. Sonrasında kapatacağım videoyu. Essence'ın Jelly Lip Care isimli çok güzel bir dudak bakım ürünü vardı. Bunu inanılmaz beğendim ve ilk defa herhalde Essence'ın şöyle bir ürününü tamamen bitirdim diyebilirim. Bayıldım. O kadar güzel ki bulduğunuz yerde kapın derim. Gerçekten böyle jel kıvamında dudakları çok güzel nemlendiren çok tatlı bir ürün. Çok severek kullanmıştım. Şöyle bir tane yine, bu arada ürünlerin hepsi dediğim gibi çok şey çünkü peeling akmış gördüğünüz gibi. Peeling kalıntıları var. Çok yine uzun zamandır çok severek kullandığım, birkaç paket bitirdiğim ürünlerden bir tanesi. Mia Clinica'nın bariyer onarmaya yardımcı kremi. Bunu böyle günlük nemlendirici olarak da kuru ciltler çok rahatlıkla kullanır. Gerçekten çok sevdiğim bir krem. Çok güzel. Yani bu kim bilir kaçıncı paketim. Dediğim gibi bayağı seviyorum. Şöyle bir aseton Gülşah markasının. Tabii ki Isana asetonsuz oje çıkarıcısı ve şöyle Seshwit markasının top coat'unu göstereceğim. Çok seviyorum. Tekrar satın aldım. Yüksek fiyatlı bir ürün fakat yani mesela bu herhalde 3. ya da 4. günü ojelerimin. Gayet iyi görünüyor ve parlaklığını görüyorsunuz. Jel görünümü istiyorsanız bu ve anında kurutuyor. Yani 20 saniyede 30 saniyede belki de tırnaklarınızı kurutuyor. Bu kurutma da şu değil yani aa kurudu, iş yaptım, bozuldu falan asla değil. Bu nasıl biliyor musunuz? Bunu kalın bir şekilde sürüyorsunuz, anında kuruyor. İstersen yani ev işi yap, istersen yat uyu, başka şeyler yap. Hiçbir şekilde iz olmuyor. O yüzden ben açıkçası fiyatını hak ettiğini düşünüyorum. Çok iyi kuruttuğu için ve çok parlak, güzel gösterdiği için benim favorim. Ve son bir ürün göstereceğim. Seneler öncesinin ürünü çok severek kullanmıştım ama şu an kokusu o kadar kötü ki maalesef kullanamıyorum. O yüzden bununla vedalaşacağım. Sephora'nın dudak yağları çok güzel. Yani şu rengini özellikle ben çok severek kullanmıştım. Benim bitirdiğim ürünler bu kadardı. Umarım güzel bir video olmuştur, yararlı bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.